Haftalık burç yorumlarımız sevgili Başaklar, 28 Haziran 5 Temmuz arası sizleri neler bekliyor? Gökyüzündeki değişimler size nasıl yansıyacak? Gökyüzündeki hareketlenmelerden payınızı nasıl alacaksınız? Ve yükselen burcu Başak, ay burcu Başak ve kendisi Başak olanlar. Bakalım bu hafta neler bekliyor size? Önce gökyüzündeki bir hareketlenmede neler oluyor bakalım mı? Biliyorsunuz Merkür artık retrodan kurtuldu ve İkizler Burcu'ndaydı. İkizler Burcu'ndaki yolculuğuna devam ediyor. Evet, opsiyonlarından da kurtulduk. O rüzgarlı gölge alanları da bitti. Pazartesiden sonra rahatlıyorsunuz ve kariyer evinizle ilgili iletişim konusunda yaşayacağınız konular yeniden sizi rahatlatacak. Hani iş mi arıyorsunuz? Bulabilirsiniz. İşle ilgili bir probleminiz mi var? Yeniden onu kurgulayabilirsiniz. Eskiden başlattığınız yarım kalmış bir işiniz mi var? Onu tamamlamış olmalısınız veya yeni bir iş başlangıcı yapmak için de önünüzde güzel bir hafta var. Bu haftanın keyfini çıkarın bakalım. Evet, Merkür sizi iş konusunda ve toplumsal olaylarda bayağı bir hareketlendiriyor. Konuşacağınız insanlar var, organizasyonlar var, iletişim içinde olacağınız insanlar var. Bir yandan kariyer, diğer yandan ailenizle ilgili problemleri çözmeniz gerekiyor. Bu konuda önemli çabalarınız var. Çabalarınız size olumlu bir şekilde dönüşümü var. Bunlarla uğraşıyorsunuz sevgili Başaklar. Bu arada bakıyorsunuz Neptün ve Jüpiter sizin zıt burcunuz. 7. evinizde retro yapıyor. Şimdi ilişkiler konusunda evet Merkür'le de bir kare açınız var. Karşınızdaki insanların gerçek yüzlerini görmeye başladınız veya bu Jüpiter ve Neptün retrosu sayesinde ilişkilerinizle ilgili dipten dalıyorsunuz. Yani bazı olayların geçmiş hayatınızdaki eksilerini, size artı neler kazandırdığını, neler götürdüğünü yeniden kendi içinizde bir bilanço yapıyorsunuz. Yani ilişki bilançonuzu yeniden gözden geçirmek için bu sene, bu hafta gezegenler size müthiş bir sunum sunuyor ve siz de bunun altından artılara dönüşü ve kendinize yeni bir yol çizmek için bu alanı çok iyi kullanmanız gerekiyor. İş yapabilirsiniz, ilişkilerinizle yeniden yüzleşebilirsiniz. Arkadaşlarınız, dostlarınızın size davranışlarına farklı bir boyutta bakabilirsiniz. Yani kariyer ilişkileri, iş ilişkileri, aşk ilişkileri hepsi böyle hem kare içinde hem zorluyor hem de sizi birazcık mutlu ediyor. Evet, bu arada sorunlar da var tabii ki. Bu arada Satürn retrosu var. Evet, sizin çalışma evinizde.
Evet, kızdığınız konular var. Ruhsal anlamda biraz gerginsiniz. Bazı insanların iş konusunda size verdikleri sözleri yerine getiremedikleri için onlara karşı birazcık verecek cevaplarınız da var. Ama çok takılmayın sevgili Başaklar. Nasıl olsa Merkür tepe evinizde size her konuda yeni bir çığır açacak, yeni bir iletişim hızı kazandıracak ve hatalarla ilgili yüzleşmelerden gözünüz ve gönlünüz açık olarak çıkacaksınız. Bu da sizin için önemli bir olay. Bunu unutmayın. Ve tabii ki çok ilginç başka bir şey var <laughs> sevgili Başaklar. Venüs ve Mars sizin 12. evinizde. Venüs biliyorsunuz aşk gezegeni, duygusallık, yaratıcılık, sanat, güzellik. Aynı zamanda Mars cinsel cazibe. Acaba kaçamak ilişkiler, gizli ilişkiler, söylenmemiş sözler, takıntılı konular, eski aşk hikayeleri ya da şu anda yaşadığınız ilişkilerle ilgili üstü kapalı ilişkiler mi yaşıyorsunuz? Bu duygular üzerinde biraz yoğunlaşabilirsiniz. Veya başka arkadaşların aşk ilişkilerine de yeni bir sunum getirebilirsiniz. Yani size sorulan aşklarıyla ilgili sizden biraz danışmanlık almak isteyen insanlara fikirlerinizi de söyleyebilirsiniz. Ama size gizli aşk ilişkileri var. Unutmayın sevgili Başaklar. Veya size karşı duyguları olup bir türlü duygularını söyleyemeyen ve içinde böyle yanar dağlar ve kaynar sular akan bir düşüncenin hapsinde olabilirsiniz. Evet, bakıyoruz pazartesi günü ne yapacaksınız? Pazartesi günü Ay Kova burcunda. Kova sizin pazartesi günü çalışma hayatınızı etkiliyor. İş hayatınızda daha özgürleşmek istiyorsunuz. Orijinal fikirlerle karşınıza çıkıyorsunuz. Enerjinizle ilgili yeni bir iş konumu var. Salı, çarşamba, perşembe Ay Balık'ta daha enerjik, daha duygusal, daha romantiksiniz. Cuma, cumartesi günü maddi konular çok çok önemli olacak. Biraz kendi içinizde savaşlarınız olacak. Ama pazar günü yabancı ülkeler, farklı konumlar, yeni işlerle ilgili yeni bir dönemi başlatabilirsiniz. Pazar günü biraz daha stabil hareket edeceksiniz. Boğanın verdiği o ayın boğadaki olduğu konumlarda, özellikle inatlaştığınız konularda başarılı olacaksınız diyoruz ve sizi seviyoruz. Kendinize iyi bakın.